Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Şeker Yatırım Menkul Değerler halka arzı ile alakalı bilgi vermek istiyorum. Aslında şu anda SPK tarafından ve aracı kurum tarafından onaylı izahname yayınlanmadı. Kamu aydınlatma platformunda fiyat tespit raporu ve SPK onaylı izahname yok. Onu kimse bulamıyor zaten. O yüzden ne zaman talep toplamanın olduğu da belli değil ama kamu aydınlatma platformunda şirketin 3. çeyrek finansal tabloları bulunmakta. Ve ikinci çeyrek finansal tablolarının yanında faaliyet raporu da var. Hem ikinci çeyrek finansal tabloları hem de üçüncü çeyrek finansal tabloları var. Biz de bu finansal tabloların içerisinde şirketin net karını, işlem hacimlerini, pazar payını mevcutta halka açık olan şirketlerle bir kıyasladık. Acaba Şeker Yatırım Menkul Değerler makul bir fiyattan mı halka arzı oluyor yoksa pahalı bir fiyattan mı halka arzı oluyor? Onu da sizlerle paylaşmak isterim. İlginç sonuçlar çıktı karşıma. Böyle Şeker Yatırım Menkul Değerlere bir bakalım. Burası 1 Ocak itibariyle 1 Ocak 30 Eylül arasında şirket yaklaşık 67 milyonluk bir net dönem karı var. Şurada da şu 42 milyonluk da sadece bu 67 milyonluk karın 43 milyonunu ilginç 3. çeyrekte yapmış. 3. çeyrekte yapmış ama mesela geçen sene ne kadarmış? Geçen sene 3. çeyrekte 6 milyon kar varken bu sene bu kar 43 milyona yükselmiş. Arkadaşlar buradaki kara ben baktım. Yeniden değerleme artışı var burada. Yani şirketin gayrimenkulleri yeniden değerleme artıştan gelmiş. İlginç de bir durum. Yani aslında burada bir komisyon gelirinden elde edilen bir karın yanında yeniden değerleme geliri de var. Orada da 3. çeyrekte kar birazcık ondan dolayı artmış. İlginç yani, en azından aracı kurumda bari bu yapılmasaydı daha iyi olurdu. Fiyatlama daha makul çıkardı. Toplamda dediğimiz gibi 67 milyonluk karın 43 milyonu son çeyrekte geliyor. İlginç bir durum oluşmuş. Şöyle baktığımızda aracı kurum gelirlerini göstermek istiyorum size.
Şöyle diğer ikinci çeyrek faaliyet raporuna geçmek istiyorum. İkinci çeyrek faaliyet raporunda şirketin pazar payıyla alakalı detaylı bilgi de verilmiş. Şurada BIST işlem hacmi 2023 yılının ilk 6 ayında geçen yılın aynı ayına göre %108 artışla, yani %108 artmış. Şeker yatırımın pay piyasası işlem hacmi ise 2023 yılının ilk 6 ayında 160 milyar seviyesinde gerçekleşirken 2022 yılının aynı dönemine göre %43 artmış. Yani borsadaki toplam işlem hacmi %108 artarken şeker yatırım menkul değerlerin pazardan almış oldu. Yani kendi işlem hacmi %44 diyelim. 44 yani neredeyse yarısından daha az artmış. Bu da ilginç bir sonuç çıktı karşımıza. Şöyle pazar paylarıyla da alakalı bilgi vermek istiyorum sizlere. Mesela Ocak'ta şirketin pazar payı 2023 yılında 0.69'muş ama 2022 yılında mesela bakın bayağı bir yüksekmiş. Hatta şurada 2021'de 1.32'ye kadar çıkmış. Temmuz'da 1.42'ler var. Ama daha sonra giderek düşüyor. 2022 yılında Ocak'ta %1.28'lik bir pazar payı var işlem hacminde. Daha sonra yavaş yavaş buradaki pazar payını kaybediyor şirket yavaş yavaş. Yani Aralık'ta 0.87'ye. Bakın 2023'te de 0.72'ye kadar düşüyor. İlginç. Yani 1.42'lerden 0.72'lere gelmiş pazar payı. Şurada da zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 2022 yılındaki kırmızı olan yer 2022 yılındaki pazar payının düşüşü. 2023'te de şurada 2023 biraz daha sabit gidiyor yorumunu yapabiliriz. Biraz daha yatay seyrediyor. Şuradan da şu şekilde bir sonuç çıkıyor. Ya burada işlem hacimlerine bakarsak mesela endeks sözleşmelerinde borsada %47'lik 48'lik bir artış varken şeker yatırım tarafında endeks sözleşmesi %77 artmış. Mesela döviz sözleşmelerinde %73 düşüş varken normal BIST'te döviz sözleşmelerinde %6'lık bir artış var. Yani bazı pay sözleşmeleri biraz iyi artış göstermiş. Pay sözleşmelerinde normal BIST'te %63'lük bir artış varken şeker yatırımda bu oran %151'e yükselmiş. Diğer sözleşmelerde ise BIST'te %30'luk artış varken şeker yatırım özelinde de %48'lik bir düşüş söz konusu burada da. Şeker yatırım ben finansal Tablolarını tek tek not ettim. Mesela burada 2022 yılının tamamında 50 milyonluk bir kar var. 2022 yılının ilk 9 ayında 23 milyonluk bir kar var. 2022'nin ilk 9 ayında 23, 2023 yılının ilk 9 ayında da 67 milyonluk bir kar elde etmiş şirket. Çeyrekleri itibariyle geçen yıl sadece 3. çeyrekte 6 milyon, bu yıl ise sadece 3. çeyrekte 43 milyon bir kar elde etmiş. Mevcutta halka arz sonrası çıkarılmış sermaye 155 milyon olacak. 155 milyona çıkartılacak sermaye. Son 4 çeyrek karı şirketin 93.9 milyon. Şöyle topladığımızda son 4 çeyrek kâra baktığımızda 93.9 milyon. Bunu da sermaye ile oranladığımızda halka arz sonrasında FK oranı 11.66 çıkıyor. Yani bir aracı kurumun, ya tamam banka değil, bankaların FK'ları çok daha düşük. Bir aracı kurumun FK oranı 11.66 çıkıyor. Peki sektörde mevcutta işlem gören şirketlerin FK oranları ne? Oyak Yatırım FK'sı 7. FK ne kadar düşük olursa o kadar ucuz demek. Yani FK demek aslında şu: siz bir ev alıyorsunuz. Evi yatırım amaçlı alıyorsunuz ve kiraya veriyorsunuz. Elde ettiğiniz kirayla evi kaç yılda amorti ediyorsunuz? FK'nın anlamı budur. FK'da burada da elde edilen kar kaç yılda şirketi amorti ediyor? Yani temettü olarak dağıtırsa bunu yatırımcılara kaç yılda amorti ediyor şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Elde edilen karla kaç yılda amorti ediyor. Gedik 5.62. Burada sadece global menkul değerler birazcık yüksek çıkmış. Şurada 15.76. Onun fiyatı da zaten 46'ya kadar gelmiş. En sonunda tavan yapmış. Burada Info 4.56, muazzam bir iskonto söz konusu. İş menkul değerler 5.29. Osmanlı Yatırım 5.84. Tera 9.46. A1 Kapital 7.14. Bakın son iki halka arzlara bak. 9.46, 7.14. Şeker Yatırım kaçtan halka arz oluyor? 11.66 FK ile halka arz oluyor. Yani mevcuttaki halka arz olmuş olan şirketlerden 7 lira gerçekten çok pahalı bir şekilde halka arz oluyor diyebiliriz. Yani bir de buna iskonto yapmışlardır ki iskonto yapılmasa nasıl olacaktı? O da bir soru işareti. Ben Şeker Yatırım Menkul Değerlerin halka arzını 7 lirayı, yani şöyle baktığınızda ya 7 lira işte fiyat olarak evet 7 TL ucuz gibi duruyor ama burada ancak 7 lira işte ucuz değil. Normal ya burada çarpanları alsanız bile Buradaki aracı kurum çarpanlarını alsanız bile, aracı kurum mevcut çarpanlarını alsanız bile yani yine makul bir fiyat çıkması lazım. Hadi bankaları alın, finansal kurumları, faktoringleri alın. Yine makul bir fiyat çıkması lazım. Büyük ihtimalle burada piyasa defter değeri olayını aldılar ya da BIST yani BIST bazı sektörleri almış olabilirler ya da BIST'i komple de almış olabilirler. Neye göre fiyatladılar? Fiyat tespit raporunu gerçekten ben de merak ediyorum. Peki arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.